Çoğunuz için olabilir burada ama eğer bu evlilikse yani evli diyelim, çoğu arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar, sevgili yükselen Kova burcu arkadaşlarım, nasılsınız her şeyden önce? Şimdi yeni haftayı konuşacağız, on altı Mayıs haftası. E, tabii sıfır sıfır on olduğu için saat burada on yedi Mayıs'ı görüyoruz. Fakat e, haftanın başlangıcında on altısında bir tutulma olacak biliyorsunuz Akrep Burcu'nda. E, bu enerjileri bir inceleyelim istedim. Haftanın belki de en güzel gününü seçmişim <laughs> açmak için bu arada on yedi Mayıs. Şimdi sizin onuncu evinizde gerçekleşecek bir ay tutulması arkadaşlar. Satürn'le bir karesi var. Yani sizin burcunuzda birinci evinizde olan Satürn'le bir karesi var. Ay düğümleriyle karede olması Satürn'ün birazcık tabii ki bizleri zorlayacak etkileri gösteriyor. Bu da iş ve kara, e, para konularında, kariyer konularında olabileceği gibi, konuşamadım bu kısmı. E, bir de yengeçe bakmak gerekiyor çünkü yöneticisi Ay arkadaşlar. Yani sizin altıncı eviniz yine iş ve sağlık evi aslında. Yani demek ki iş konularında gerçekten bir karar, bir dönemeç aşamasında olabilirsiniz bu süreçte. Bir de tabii ki tam karşısında güneşin olması. Burada şimdi ev aile konularıyla da alakalı olabilir elbette ki. Bunun için de Aslan Burcu'na bakmak gerekiyor bir yandan. Yani eş ilişkiler konusunda da bir e, aksiyon olabilir. Eğer ki ortaklı bir işiniz varsa e, bu konuyla da alakalı bir zorlanma yaşama ihtimaliniz var sevgili Kova burcu. Satürn'ün burada e, ters açıda olması e, sizin bir şeylere karşı çıkmanız, size sunulan, duyurulan bir şeyler var. Demek ki bu noktada siz e, burada bir ket vuruyorsunuz, bir dur diyorsunuz yani bir şeylere. Ama tabii ki Boğa burcundaki güneş tutulmasını hatırlarsanız çok müjdeliydi. Çok güzel etkileri vardı. Şimdi bu ay tutulması da diyor ki sen e, bu tutumunu değiştirdin mi? Eğer değiştirmediysen bu müjdeyi de sana vermeyeceğim diyor. Açıkçası bu şekilde. E, ikinci, e, ikinci evinizde şu anda sizin Mars var arkadaşlar. Mars'ın açıları çok güzel. Yani bu eğer ki gergin süreci düzgün ve sakin bir şekilde atlatırsanız gerçekten sizi yukarıya taşıyacak etkiler var. E, üçüncü evinizin yöneticisi Mars olduğu için demek ki yeni bir iş anlaşması da yapıyor olabilirsiniz ya da iş yeri e, ile alakalı bir terfi durumu bile olabilir gibi gözüküyor. Jüpiter'in de Koç'a geçmiş olması üçüncü ev konularınızı genişletiyor, bereketlendiriyor arkadaşlar. Yakın çevreniz, iş anlaşmalarınız, eğitimleriniz, E, yani buralardan alacağınız destekler, yakın çevreden özellikle alacağınız destekler olabilir. Kardeşleriniz olabilir örneğin. Tabii ki on birinci evinizin yöneticisi Jüpiter olduğu için demek ki kariyer kazançlarıyla alakalı e, bir bereketlenme dönemi de olabilir. Jüpiter oraya yeni, yeni geçti arkadaşlar ama etkisini göreceksinizdir mutlaka. Bunun dışında Venüs de orada olduğu için gerçekten güzel bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Ee, yani açıları da çok güzel çünkü. M C'ye giden açılara bakmanızı istiyorum burada. Gerçekten sizi yukarıya taşıyacak etkiler söz konusu bu dönemde. Peki şimdi Mars bir de tabii ki Akrep'in yöneticisi olduğu için yine ikinci ev konuları, yani iş ve para konularınız gündemde. Yani demek ki bu hafta sizin gündeminizde iş ve para var arkadaşlar. Şimdi beşinci evinize bakarsak, hani gönül ilişkileri konusunu merak edenler oluyor çünkü. Burada Merkür'ün olması, Merkür kendi evinde zaten. Burada süre gelen bir e, ilişki varsa özellikle burada e, geçmişe yönelik bazı e, şeyler konuşuluyor olabilir. Bir de tabii ki burada e, on birinci e, evinizdeki aya bakın, burada karşıdan bakıyor. Özellikle salı günü. E, şimdi sizin belki de görmediğiniz noktalar olabilir, fark etmediğiniz durumlar olabilir. Yeni tanışmalar varsa özellikle bu süreçte dikkatli olmakta fayda var. E, belki e, bu dönemde sizin e, belki günlük rutininizi etkileyecek durumlar olabilir. Sizi yoracak tarzda şeyler olabilir. altıncı evinizin yöneticisi arkadaşlar. Yani burada belki sağlığınızı da e, etkileyecek durumlar olabilir. Yani örnek olarak verdim bunu da. Bir de tabii ki Başak'a bakmak lazım. Başak'a da bakarsak arkadaşlar sizin sekizinci eviniz. Yani iş, demek ki burada borçlarla alakalı bir gündem var, bir aksilik var gibi görünüyor. Belki de ödemeyi unuttuğunuz borçlar var vesaire. Bunlar e, tekrar ortaya çıkıyor. Çünkü e, burada Merkür'ün evet Ay'a ve M C'ye karşıt duruyor. E, bu sebeple bunu söyledim. Ama güzel açıları da var. Mesela Plüto'dan çok güzel bir açısı var. Belki geçmişteki hak edişin, hak edişinizin size dönüşü olabilir. Çünkü Plüto da retroda burada. Belki iş kazanımlarınızla alakalı, e, Akrebin yöneticisi biliyorsunuz. Bunlarla alakalı bir geri dönüş de olabilir bu süreçte. Belki ekstra gelirlerinizle alakalı da güzel bir dönem olabilir. Yatırımlarınızla alakalı olabilir. Örnek vermek gerekirse. Ev, aile konularınız oldukça yoğun. Yani birazcık eve yönelmekte fayda olacak bu dönemde arkadaşlar. Kuzey Ay düğümü burada olduğu için. Sadece Satürn'den bir karesinin olduğunu görüyoruz burada. Yani size ağır gelen sorumluluklar olabilir bu süreçte. E, fakat diğer taraftan da Plüto'dan çok güzel destekler var. Yani eğer ki siz bu alana yönelirseniz zaten hayatınızda birçok şey daha daha iyiye gidecek olarak bunu yorumlayabiliriz. Şimdi desteğe de bir bakalım. Bakalım neler söyleyecek. Şimdi hava kraliçesi burada bir şeylere karşı öfkeli olduğunuzu gösteriyor. Ay tutulması evresinde arkadaşlar. Yani burada eşinize de öfkeli olabilirsiniz. Siz içsel olarak kendinizi kötü hissediyor olabilirsiniz. Ay tutulması çok normal. E, dünya kartının ters gelmesi bu özellikle e, evliyseniz ya da evlilik aşamasındaysanız partnerinizle bir takım sürtüşmelerde olabileceğinizi gösteriyor. Tabii ki dünya kartı sadece evliliği göstermiyor. E, bu iş hayatıyla da alakalı olabilir, uzak çevrelerle de alakalı olabilir. E, belki yol mesafesinde olan bir kişiye bir e, öfkeniz var. Yani işleriniz aksi gidiyor bu süreçte. Bir patron figürü de olabilir bu elbette ki. E, kendinizi savunmak zorunda kaldığınız bir evrede olabilirsiniz. Yani bir şeyleri ifade etmekte zorlanıyor olabilirsiniz. E, burada anlatmakta ben bunu anlatıyorum sen ne anlıyorsun der gibisiniz böyle bu şekilde sanki. E, yani karşı tarafa kendinizi ifade etmekte zorlandığınız bir süreçte olabilirsiniz. Ve bu noktadan sonra da fevri kararlar veriyor olabilirsiniz. Burada sabırlı olmanızı ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu tabii ki tutulmanın bir e, bize sınavı diye düşünelim. E, çapa kartının ters gelmesi burada bir ayrılık, bir sonlandırma kararından bahsediyor. Belki bu kararı vermiştiniz bu süreçte. Fakat bu kararı neden verdiniz? Burada sanki yalan haberler, yani size e, sunulan bazı gerekçeler, e, yani içi boş durumların olduğunu gösteriyor. Belki size yalan söylendi arkadaşlar. E, belki ayağınızı kaydırdılar iş yerinde, böyle durumlar yaşamış olabilirsiniz. E, fakat e, sonuç itibariyle burada e, sizin aslında hareket edeceğinizi görüyorum. Yani artık bu iş alanında da olabilir, duygusal hayatınızla da alakalı olabilir arkadaşlar. Burada bir boşanmaysa bu eğer ki e, net karar verdiyseniz gerçekten bu süreçte olacak görünüyor. Fakat bu kararı neden verdiğinizi ben tekrar soruyorum size. Çünkü e, burada konuşmalar çok fazla. Yani etraftan gelen e, etkiler, manipülasyon, bu e, konular çok ön plana çıkıyor arkadaşlar.
Şimdi alyans kartının gelmesi güzel. Demek ki bir e, evlilik hayali ya da evlisiniz hali hazırda ama aile içinde bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Fakat düzeleceğini gösteriyor. Yani tam böyle bitmeye yakın vazgeçişler olacak. Yani bir şeyleri göreceksiniz sanki arkadaşlar. Şimdi duygusal hayatınıza da bakacağız zaten. Bakalım siz neyi göreceksiniz? Neyi fark ediyorsunuz?
Ben de bunları yapacağım.
Hepsi beraber geldi.
Anne.
Şimdi büyücü kartı ters burada. Yani bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Çok mutlu, e, her şey yolundayken mesela bir haber aldınız. Burada hayallerinizi birazcık e, kıran bir şey olmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Yani hayatınızda her şey yolundayken, evli olan arkadaşlar varsa özellikle, burada huzur, bolluk, bereket varken sanki bir hayaliniz yıkılmış gibi görünüyor. Ya da hayal kırıklığı diyelim. Yani bir düşmanlık mı gördünüz? Ee, sanki bir savunma, e, kendinizi savunma durumunda mı kaldınız acaba? Her şey yolunda giderken bu da nereden çıktı dediğiniz bir şey mi var? Bir şeyler sanki hayatınızda durmuş gibi. Yani bir olay olmuş ve bu olaydan sonra artık bazı şeyler ilerlememiş gibi görünüyor. Bir haberden bahsediyor. Bir haber gelmiş, bir haberleşme ama aşk enerjiniz, e, enerjiniz çok yüksek arkadaşlar. Bir kalp kırıklığından bahsediyor. Bir gelen bir haber sonrasında bir kalp kırıklığından bahsediyor arkadaşlar. Ama bu e, kalp kırıklığıyla alakalı bir düzelme de olacak. Yani bir şeyler demek ki ortaya çıkıyor. Çünkü aldığınız haber e, size dostça verilen bir haber değil. Köpek kartının ters gelmesi burada ya bir yalan haberden bahsediyor arkadaşlar ya da e, ya da size zarar vermek isteyen bir kişinin bir manipülasyonu olabilir bu. Gerçekten siz e, ve karşı taraf, yani partneriniz ya da eşiniz, e, burada birbirinize çok bağlı olduğunuzu görüyorum. Çünkü bu gelen haber gerçekten sizi birazcık yıpratmış ama siz e, bu hafta özellikle bu konuyla alakalı durumu çözüyorsunuz. Şunu da eklemek istiyorum ki size gelen bir toplu para var arkadaşlar.
Ve bir yol mesafesi e, ile bu parayı elde edeceksiniz görünüyor. E, ilişkinizle alakalıysa o yarım kalan yolu tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir şey durmuş sanki, yarıda kalmış gibi görünüyor. Ama bu yol tamamlanacak arkadaşlar. Gayet güzel çıktı. Gelen habere de inanmayın lütfen. Dil sürçmesi oldu. Kusura bakmayın bu arada. Yeni açılımlarda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.